Evet. Dördüncü işi yakaladık. Anlayamadım, tekrarlayabilir misiniz? Yani aynı cadde üzerindeyim. Bir iki dakikaya falan oradayım. Tamam, sıkıntı yok, geliyor. Sağ olasın.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buradan Pınarbaşı 5. Sanayi kaça gidersin?
Bakalım uygulamadan.
Baksana bir abi.
Oraya mı gideceğiz?
Aynen, üstümde çok para yok biliyor musun? Şu kadar para kaldı. İBAN'ı atarsan IBAN'ını atarım onu.
Sıkıntı yok, IBAN atabilirsin.
Tamam bak abi uygulamadan.
Yalnız ona ben
Sen mi bakamayacaksın? 200 lira gider misin?
hadi gidelim. Var var arkada. Şunu meşgule alalım.
Ne kadar nasıl gidebilirsin konuşuruz ya.
Gel sen gel.
Müdürler sıkıntı yaptı.
Geç mi kaldın? Şu ayaklıkları açtım ben sana, bak basabilirsin oralara. Evet, yolcuyu bıraktık. Yeni bir yolcu için uygulamamız açık.
Şimdi burada bekleyelim mi, çıkalım mı? Bence çıkalım. Şimdi bu arkadaş normalde Pınarbaşı'na gelecekmiş. Yani işaretlediği konumdan yaklaşık 12 kilometre kadar farklı bir yere. Sen niye açık kaldın ya? Gider miyiz dedi. Gideriz dedim. Çocuğun acelesi varmış. Ne kadar tutacağını sordu. Ben de ona farazi bir şey söylemeyeyim. Şey yapalım dedim. Uygulamaya girelim. Uygulamadan ne kadar tutacağı zaten belli olur dedim. Uygulama 240 lira gösterdi. Arkadaş bana 200 lira olur mu dedi. Acelesi de vardı. Hadi olur dedim, gidelim. Ondan sonra 5. sanayiye geldik. Buraya geldiğimiz zaman IBAN atacağımı söyledi. IBAN'ı verdim ve abi sen yetiştirdin beni. Bunu 250 lira olarak ben sana atıyorum dedi. Teşekkür ettim. Yolcumuzu uğurladık. Burası 4. sanayinin üst tarafları herhalde. Bugün sanayilerden mi gidiyoruz acaba ya? Bekliyorum yazmış. Neredesiniz? Adresi geldim yazdım ben de. Bir arasak mı ya? Dur arayalım. Aramayı da göstereyim size. Böyle bir 0850 numara var. Bu numara üzerinden karşı taraf aranıyor. Alo. Merhabalar. Ben eczanenin önündeyim ama ön gerekiyor. Evet. Hoş geldin. 150 oldu artık. 150'lik yaptık. Kask arka tarafta. Evet evet. 12 13. Başlatalım. Nereye gidiyoruz? Küçük Park'a gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım.
Rahat geldin değil mi? Şöyle 5 puanı verelim. Rica değil mi?
Attın mı? İBAN'ını atacaktım.
Ha, dur. O zaman dur. Söyleyeyim. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşmek üzere. Sağ ol. Evet, yolcuyu bıraktık. Küçük Park'tayız. Küçük Park'ta sanmıyorum bu saatte bir iş çıkacağını düşünmüyorum. Noktamıza geçelim.